Merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tek renk oynuyoruz.
Tek renk oynuyoruz.
Kırmızı her şeyimiz. Üstümüze kadar. Şimdi başlayalım. Öncelikle şundan. Bakın şöyle annem almış. Ve karpuzlu bir şey içinde karpuz çekirdeği var. Başlıyoruz. Öncelikle abla. Getir bardağını. Dur önce bana doldurup.
Yeter yeter.
Tamam. Çok değişik bir şey. Bakayım eşit mi? Biraz daha sana koyalım. Eşit. Duralım. Eşit mi? Biraz daha senden buna koyalım. Gene böyle eşit oluyor.
Ya Cengiz yeter.
Eşit. Al abla bardağını. Neyden başlayalım? Cips.
Çilek.
Cipsten başlayalım önce. Açtık. Önce bunu ver. Tamam. Tamam. Sonra çilek.
Şimdi de çilekten başlayalım.
Al iki tane vereyim. Yeme abla.
Ben buraya
Orada dursun.
iki.
Bana da iki. Bir. İki. Allah yanlış oldu. Şimdi bundan başlayalım. Böyle bir şey. Şöyle içinde siyah var. Onu ayıracağız işte. Değişik bir şey.
Siyah.
Bir bana. Bir sana. Getir abla. Bir bana iki tane koyarım. Tamam.
Şimdi ondan.
Çek. Şöyle. Kalp. İçi de kırmızı, dışı dışı da belki kırmızı olabilir. Bir kere yedik biz değil mi abla?
Nasıl açılıyor? Heh, şöyle şöyle. Pardon. Nasıl açılıyor? Heh, açtık. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey. İşte paylaş. Paylaşın. Paylaşın. Heh, al. Şöyle dursun. Ya da dur. Ya da böyle dışına koyalım abla, çok yer kapladı. Dışına. Tamam. Şimdi başka bir şeyimiz. Bunu da içeceğe de bu içeceğimizi bitirdikten sonra olur mu? Çok olur.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
İlk önce içeceğimizden içelim.
Bir tadına bakalım içeceğimiz. Güzel. Mükemmel.
Çilekten başlayalım.
Ben bir tane çilek yiyorum. Çok güzel. Siz de istiyorsanız arkadaşlar yorum, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı tık tık. Bir tık tık. Bitti mi abla, ne çabuk yedin ya. Bu çileğimizi de yiyeyim. Önce bunu yiyelim. Bence abla. Çileğimiz bitsin bir. Çileğin. Ben fazla yemeyeceğim.
Hadi sırada jelibonlara geçelim.
Dur abla. Başlayalım. Bu da güzelmiş. Kaç puan?
on.
Ben onun üzerinden beş. Çok beğenmedim.
Çileğe kaç puan veriyorsun ve içeceğe? Ben içeceğe on puan veriyorum.
Çile, çile ben on üzerinden dokuz.
Çileğe de onun üzerinden beş. Yok, onun üzerinden sekiz.
Şimdi buna geçelim.
Yapma. Ne çabuk. Hı hı. İstiyorsanız arkadaşlar BİM'e gidersiniz de bir satılıyor. Orada. Hı. Oraya koyma. Burada.
Bölünmüşsün.
Hı. Hı. Cips. Normal cips arkadaşlar. Hı. Güzelmiş ha. Cipsi onun üzerinden on. on üzerinden on veriyorum ben.
Ben de yüz üzerinden yüz.
Abla, bunlardan azıcık kalıyor, onları da yerim. Kalmasın. Arkadaşlar saçım nasıl olmuş yorumlara yazın. Göster saçı yaptım. Ya da Icardi. Icardi, Icardi.
Arkadaşlar başka tek renk challenge yapmamızı isterseniz,
Evet. Yorumlara yazın.
e, hangi renk yapmamızı isterseniz yorumlara yazın. Biz de yapalım.
Bir, mesela sarı olabilir, yeşil olabilir, mavi.
Kalanı, kanalımızı, kanalımızı bilmiyorsunuz.
Söyledim ben onu.
Sevgi ve Cengiz yazarsanız çıkar.
Evet. Adım, benim adım Cengiz, ablamın adı da Sevgi Nisa. Soyadım, adınız neyse yorumlara yazın arkadaşlar. Ya da kız erkek yazabilirsiniz.
Adınız Sığ'la başlıyorsa kesin sevgidir.
Evet. C ile başlar da kesin Cengiz'dir. Ne oldu?
Ya.
Yok. Ne çabuk bitirdin abla. Çok acıymış var. Arkadaşlar kesinlikle dişlerinizi fırçalayın. Dişleriniz çürük olur, sonra düşer. Mesela benim iki tane dişim düştü, geri de çıktılar.
Arkadaşlar bir de her sabah uyanınca bir de akşam yatarken fırçalamayı unutmayın.
Bir de öğlen. Öğlen de fırçalamak istiyorsanız fırçalayın.
Öğren.
Abla iki dakika dur, ben peçete alıp geliyorum. Ben de alayım mı?
Hı hı.
Tamam. Yanımda dursun. Aha, çok güzel.
Ne?
İsmini. Cips.
Ne?
Cipsin ismini.
Cipsin. Arkadaşlar bu bizim aldığımız cips var ya. Abla ben okumayı bilmiyorum. Okusana şurayı.
Pat.
Sesli oku.
Pat. Patlıta.
Patlıtaymış hazır.
Bizim aldığımız cipsin ismi Patlıta. Lütfen alın. Evet, çok güzel.
Çok güzel. Acı bile olsa çok güzel. Kaç yaşındasınız? Yoruma yazın. Ben yedi yaşındayım.
Dokuz.
Yaşında ablam da. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Yeah. Bir de yorum yapmayı.
Evet. Hı?
Biraz alayım mı? İçeceği çok beğendim.
Öyle. Su çileği yiyelim abla. Ah, dur. Ah. Son bir tane kaldı, onu da yemeyelim artık. Başka bir şeyler yiyelim. Gel. Artık su vişne suyunu yiyelim. İçelim. Yine pipet. Abla ne yapıyorsun? Şeyleri getir. Tabakları ve şey, bardakları getir. Daha içecek içeceğiz. Getir hepsini, iki, hepsini.
Bardağa gerek yok.
Bunu koymayacağız mı?
Koyacağız, koyacağız.
Gerek var.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Bunu onu sil. Arkadaşlar pardon. Aa, ne oluyor ya bu?
Böyle yapabilirim.
Cengiz koysun, hemen içeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Yeter mi?
Evet. Yeter değil. Niye şey konuşuyorsun ki? Yeter bu kadar. Dur azıcık da. Tamam. Getir abla bardağını ver. Vişne suyu söyle simsiyah. Bir şey işte. Işık mı? Yok. Azıcık da. Tamam. Yeter. Al beni. Koyayım. Dur içme. Bunu çok beğendim. Azıcık ama.
Vişne suyunun tadı çok güzel.
Aç anne ışığı. Tamam.
Bunu yiyelim ondan sonra biz.
Tamam. Biraz daha cips yeriz.
Hayır, siz yiyin, bunu yiyelim.
Yok abla.
Bence de yiyelim.
Dur abla. Aa yanlış yaptım. Hepsini alsana avucuna abla. Dışarı koy, cips koyacağım da. Önce. Hepsini aldım mı? Tamam.
Hadi yiyelim.
Dur abla. Tamam. Tamam. Azıcık da. Kimizi alayım?
Hadi yemeğe başlayalım. İlk önce bunları yiyelim.
Bunlardan biraz biraz daha vereyim abla.
Bana.
Dur vereceğim. Öncelikle bunları tabana koy.
Hmm.
Bende üç var.
Dört. Beş tane bende de beş var. Sende de beş. Şimdi da kenara alalım. Başlayalım. En iyisi küçükleri yiyelim. Küçükleri dışarı alsak abla.
Hadi yiyelim. Çok güzel.
Hı hı. Vişne suyu güzelmiş iç. Arkadaşlar bir gün sizle buluşabiliriz. Mesela. Bundan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
İyi.
Abla acele etme. Abla, ay, abla bunları birazdan yeriz. Şimdi arkadaşlar hadi bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bye.